Hayırdır yeğenim?
İyi, ne güzel. İşten gelmişsiniz Burhan abi.
Ben geldim de sen yoktun. Hayrola? Kocanla kavgalı mısın? Onun için mi gelmedin? Onu görmemek mi istiyorsun? Ondan dolayı mı gelmedin? Ne?
Ne münasebet Burhan abi?
Buhran mı dedin bana?
Hayır.
Ama ağzından öyle bir şey çıktı. Sanki buhran çıktı gibi. Niye gelmedin işe?
Evde dolması... Aa! Aa! Bizim evde ne var?
Ne var?
Sarma dolma zeytinyağlı. Süper. Gelip tatmak ister misiniz? Gelsenize. Hadi.
Davet ediyorsun.
E, tabii çay içeriz beraber, muhabbet ederiz. Hadi.
Ne yapayım? Sen beni şimdi çaya mı davet ediyorsun?
Evet.
<laughs> Yemezler. Yine o Makbule ile birlikte kurguladığın sinsice planlar olmasın Aslı yiyorum.
Niye sinsice olsun Burhan abi? Biz sizi birbirinize çok yakıştırıyoruz. Beraber resminizi çok seviyoruz sizin ikinizin. E, ayrıca da kısmet bu işler.
Bak, ikinci defa bana buhran dedin. O zihninde neler dolaşıyor çok iyi anlıyorum yiyorum. Bu bir. İkincisi ben Makbule Hanım'la hayatta mı? Hayatta ilgilenmiyorum. Kusura bakma.
Ama niye Burhan abi e, uzun boylu, boylu poslu, endamlı, gösterişli, işveli, cilveli bir kız bence.
İlgilenmiyorum.
Çok gür saçları var böyle, bakımlı bir insan ayrıca.
Tipim değil.
Elinden her iş geliyor Burhan abi. Bir dolma sarıyor, görmeniz lazım. Böyle makine gibi parmaklarını göremiyorsunuz.
Bana göre değil.
Her şeyi yapıyor, her şeyi süper yapıyor. Bir gömlek ütüsü var. Gerçekten Burhan abi sanat eseri sayılır.
Irgalamaz diyorum yiyorum.
Ya Burhan abi çok şahane bir insan. Sizi çok mutlu eder. Gerçekten birlikte o kadar mutlu olursunuz. Burhan abi ne olur bari bir çaya gelin.
Ya, ya bırak, bırak beni be, boğacaksın.
Bir çay için bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir bardak çay içeceksiniz.
Sürekli konuşuyorsun, bir sus, bir sus. Ben senin kürek elli kuzenine mi kaldım bir defa? Hiç bana hiç yaprağı, fotoşu ayarlamıyorsun. Sürekli Makbule'yi kıkılıyorsun ama.
Ne?
Ben otuz altı yaşında evde kalmış, sıfır beden ihtimali sıfır olan, hamur kokan bir kuzenle evlenmek istemiyorum. Senin kuzeninle evlenmek istemiyorum. Zıt! Evet. İlgilenmiyorum diyorum. Zorla olmaz bu işler. Allah'ım yarabbim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.